Güzel bir pazar sabahından herkese günaydın. Japon Fest'e gidiyoruz. Fuar alanına geldik. Tolunay da burada. Hadi gezmeye başlayalım.
Geldin. Bugün neredeyiz? Bugün Japon Otomobilcilerin fuarındayız. JOD'un yapmış olduğu fuardayız. İnanılmaz bir talep var. Yeni kapıdayız bugün. Hani şu an İstanbul'da eve bir şahit lazım. Şu an kendimi Tokyo'da hissediyorum. Şimdi yavaştan zaten içeride girmiş bulunacağız.
Tokyo.
Tokyo, Japon. Valla inanılmaz bir atmosfer var. Mükemmel bir ilgi. Zaten şu an TR'nin gelmiş gitmiş en iyi fuarı diyebiliriz. Önemli olan burada araba kalabalığı değil. Önemli olan yapılan işçilik. Önemli olan sade duruş. Gerçekten çok güzel bir fuar. Üstü yok. Toyota Modifiye Club burada. Güzel arabalar var. Sıra dışı.
Efsane kasalar nasıl?
Valla usta efsane kasalar gayet güzel. Şu 17 plaka benim.
Burada KJ eksik ya sadece.
KJ şu an evet. Kuzenim bu aralar piyasayı çok boş bırakıyor. Ama 17 plaka güzel. Bu arabayı keşfette gördüm geçen gün. Gayet güzel araba. Evet arkadaşlar içeri gidiyoruz. Bakalım. Şimdi turnikeden geçeceğiz. Japonya'nın kalbi Tokyo'dayız ve içeri şu an girmiş bulunuyoruz. İnanılmaz bir izdiham var. İnanılmaz bir talep var. Mükemmel bir ortam. İnanılmaz ya. Mükemmel. Mükemmel yani. Mükemmel. Şansımızda şu an şey de yok. Şarkı da yok. Evet arkadaşlar. Şu an alana girmiş bulunmaktayız. Ustam Başar Dinçer de burada.
Almancının Japon Otomobil Derneği'nin yaptığı şeyde ne işi var be abi?
Ya ona bakarsak bende de İzmir Şahin var. Benim de burada olmamam lazım. Çok ters köşeyiz şu an. Ustam. Ustam burada bir GTR var.
Nasıl 35?
Bir alt atmosferik. Deli Metin yapımı. Gayet güzel.
Nasıl Evo'lar?
Evet Osman Usta. Çok aykırı ya. Piranha. Çok kasvetli var ama ya ne bileyim Evo farklı. Hani bir ısınamadım gibi bir şey ama ya şimdi tabii biz eski günlere alıştığımız için Evo biraz böyle şey geliyor. Ama Supra ayrı. Mesela bak. Kaç be bir ya yani.
Sanki Tokyo'dayız ha? Bak bir tane daha.
Evet, fuar alanına sığamıyoruz. İnanılmaz bir kalabalık var. Böyle bir şey olamaz. Burada bir Drift King var.
Nasıl bak Silvia?
Seramik Pro Avcılar sponsorluğunda. Mükemmel bir ortam.
Yan tarafımızda Sticker Bank'in standı.
Sizin araba burada bak.
Sticker Bank güzel bir yer. Güzel işçilik yapıyor. Çok iş yaptım ben buradan Sticker Bank'ten. Bayağı harbi sticker bastırdım yani. Güzel. Burada çok art bir solda bir art BMW'miz var. Harbi zindan ha. Bak Kuzey Marmara'ya 300'de gişe. Bak direkt gişe kafadan. Umut Çalışkan'ın kamyonetine doğru gidiyoruz. Hani şu an fuarın gözdelerinden harbiden maşallah usta hakkını vermiş yani. Harbi kamyonet zirve. Kuzenim hakkını verenlerden ya. Adam hasta. Umutcan neredesin birader? Ya inanılmaz bir görsel şölen var. Burada yani yapılan bir fuar değil. Burada inanılmaz bir görsel şölen arttı. Burada harcanan bir emek var. İşte diyorum, yeniden söylüyorum. Devlet büyüklerinin bu işe bir el atması lazım. Burada inanılmaz, bu şartlar altında inanılmaz bir emek var. Evet. Çalışkan Works'un kamyonetindeyiz. Harbiden zirve usta. Bunun bagajını da çekeriz. Usta adam harbi hakkını verdi yani. Osman Bey'le DT devam. Yani şu an Hızlı ve Öfkeli setten çıkmış, yeni kapıya fuar alanına gelmiş. İnanılmaz bir şey ya.
İlk bölümde Japon abilerin patlattığı.
Aynen. Buna şey aynen. Aynen bu araba.
Yo, Çinliydi galiba.
Motorcu güzel. Ama boya varsa motor içine bana geçmez usta. Bana geçmez yani. Evet arkadaşlar, burada Balıkesir'den Kore işlerin yapmış olduğu bir araç. Zevk ve renk tartışılmaz usta.
Al Şimşek McQueen hakkında söylemek istediğim bir şey var mı arkanda?
Usta Şimşek McQueen nerede? Yani farklı. Ona da bakacağız. Evet, şu an Doğukan Manço'nun standındayız. İnanılmaz bir...
Standındayız ama değiliz bence.
Yani şu an <laughs> yeni kapının...
Bu şey Belçika'dan gelen araba orada sanırım.
Aynen rahmetlinin harbiden güzel araba. Ya çok güzel ya, anılar çok iyi ya. İşte olay bu. Yani burada sergilenen şey bunlar yani. Anılar, iz bırakmak.
Görünüyor mu bilmiyorum ama.
İz bırakmak. Ha, burada her yaşta insan var. Hani bu heves, bu sevgi paha biçilemez bir şey. Bak görüyorsunuz her yaştan.
Çok kalabalık.
7'den 70 herkes burada yani. Vay 41. Aa. Usta. Rodaş. Usta bakar mısın ya?
Dolunay hayranlarımla fotoğraf çekiliyor.
Burada rahmetlinin arabası, Metin Türk'ün arabası. 60 B. Bak. Nokta boyasız astar açığı var. Bu araba zirve bir araba. Çok hani eski piyasasında eli ayağı düzgün nadir arabalardan biri. Kimse yanlış anlamasın, arabada boya yok. Usta kafadan alır mısın şu arabayı be? Usta arabayı değerli, değerli kılan. Bu arabayı değerli kılan bu usta. Boyasız. Çok güzel araba. Ama ustama buradan selamlar. Basık Garaj. Ustam varsın. Basık Garaj Works her yerde. Evet gördük. Usta ben aşık oldum ya. Hangi arabaydı? Aynen Dan.
Osman Ustam gerisi sende. Sami Usta'nın araba sende. Araba gırtlak ha. Evet arkadaşlar, bugün Sami Usta'nın standındayız. Osman Varlıklı Ustam'la. Evet ustam, söz sende.
Buyurun benim. <laughs> Arkadaşlar hoş geldiniz.
Son video çektiğimize göre daha çok bir şeyler var sanırım
Abi hoş bulduk.
Evet, ufak tefek teknik değişiklikler yaptık.
artık.
Abi
Çile çektin, storylerden takip ediyorum. Saat 3'e kadar falan hazırlık yapıyordun.
Of, aynen ya, zaten son 3-4 günde olan işlerimin hepsini iptal edip ertelemek zorunda kaldım. Çünkü yetişemiyordum başka türlü. Hatta son dakikasına kadar şu öndeki sileceklerin olduğu yerdeki şeyi yapabildim anca.
Abi normal düzenlenen fuarlara göre daha çok kaliteli bir ortam. Sence? Farklı ya.
Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi fuarı diyebiliriz.
Abi yani gerçekten en iyi fuarı bu. Kesinlikle yani yıllardır fuarlara gidiyoruz ama kalite. Kalite abi.
Şu an burada kalite konuşuyor. Yapılan işçilik, emek, topluluk.
Aynen. Ya burada herkes emeğinin karşılığını, burada herkes emeğinin karşılığını görüyor.
Ustam şu ortamı çeker misin? Emeğin karşılığını yapalım.
Yani bak ses yok, gürültü yok, bir şey yok, kargaşa yok, hiçbir şey yok. Herkes emeğinin karşılığını görüyor.
Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi fuarı. Jottur aksini iddia eder, annesiyle güne gitsin. Ustam ortamı görüyorsun yani. Mükemmel bir atmosfer.
Bak Need for Speed'e vardı bu dayı. Hatta ilk arabalardandı bu.
Nasıl bak, araç sahibi sanırım 93'lü. Arabanın kasa kodu 86, plaka AE 9386.
Valla. Nereden biliyorsun?
Ya galiba dedim, bilmiyorum, tahmin.
Yani değil mi? Olabilir. Evet arkadaşlar, şu an dışarı çıkmış bulunmaktayız. Bizim grubumuz Çorlu Spor Car Gang'in yanına gidiyoruz. En başta Emirkan kuzenimin arabası VMA 28 sayılı renklerden. Bak kimse yanlış anlamasın he. Kaput dışı siyah, dıştan mavi değil araba. Yanlış anlamasın. Gel dayı. Yanında Doğan kuzenimin 16, onun yanında Arif kuzenimin 34 laf. Makina. Evet arkadaşlar, bizim grubun yanına doğru geliyoruz. Bakın. Evet arkadaşlar, şu an Car Gang'in yanındayız. Evet. <laughs> Evet kuzenlerim. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? İstanbul Yemek Ekibi Tokyo Japon.
Tokyo'da, Tokyo.
Tokyo İstanbul'da şu an.
Evet, VMA kuzenim nerede? Hadi varsa aynısı. Nerede o kaput içi siyah olup da dıştan mavi arabalar, haydi.
Yok yok, tekim.
Dayı. Evet burada Doğan kuzenim burada. Car Gang'in medyacısı DG Medya.
Çok güzel bir ambiyans. Yani herkesin görmesi gereken bir yer gerçekten. Türkiye'nin değil dünyanın en güzel, en kaliteli fuarı.
Usta varsa ötesi gelsin. Böyle bir fuar yok yani. Hemen yanına FB7 kuzenim Arif'in 34 F16.
Bunlar bir takım uydurma laflardır.
Kimse yanlış anlamasın. İcraata baksın. Neydi? Petrolü de.
Prelude.
Usta çok illegal bir araba yani, ben bu arabayı ilk defa burada görüyorum yani böyle arabaları. Baksana. Adam burada şu an ne demek istiyor? Tek başına bir oradayım diyor. Tek başına.
Ya öyle.
Bazen kendini ispatlamaya ihtiyaç yoktur usta.
Nasıl otomatik?
Emirkan kuzenin arabayı buradan alır mısın bir de?
Köşeyi kapmışsınız ama güzel yer yapmışsınız.
Emirkan'ın kuzenim yeri güzel.
İki kişi kazanacak. Yine sevgili Motu farklı bir hediyeyle bizlerle buluşuyor. Talihlimiz kim acaba? Model araç. Wow. Mike Diecast'ten model araç geliyor efendim. 10 kişiye gidecek. Bakalım kimler olacak?
Bence
Başkanım nedir yani bu bayağı iyi bir ödüldür ya. Hepsi birbirinden farklı kalitede tabii ki. Ama jant.
evet, bir jant takımı var ortada. Bence sahneyle oynayalım mı? Arkadaşlar sahneyi değiştirelim mi? Düşürelim mi? Arttıralım mı? Duyamadım.
Pekala. Bir jant takımı Arseo'dan. 10 saniye geri sayım başlıyor. Bakalım. Hep beraber sayalım. Peki başkanım. O halde hanımlar beyler 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve işte kazanan Adana 64 Jant takımı.
İçeride çekiliş vardı, onu takip ettik biraz da. Büşra'nın zoruyla 3 tane bilet aldık. Belki bize de bir şeyler çıkar diye. Çıkmadı. <laughs> Boşuna ayakta dikilmiş olduk. Ortam da biraz sıcak oldu. Kendimizi dışarı attık. Bu tarafı çekmemiştim. Bu tarafı çekeceğim. Daha çok Lancer'lar var burada. Evo'lar. Japon Fest'tesindir. Ama aklın hala Alman'da. Japonlar bile ona hasta.
Video buraya kadardı. Ya atmosferi yaşatmaya çalıştık. Doğukan Manço'nun standının yanından bile geçemedik. Arabaları göremedik canlı canlı doğru dürüst ama yine güzel bir etkinlik. Bizim için de güzel bir gün oldu. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu arada ay sonu Alman Fest'te görüşmek üzere. Oradan da bir video çekeceğiz. Bu yakışıklıyla beraber. Nasıl erkek arabası.